Ya Rabbel Alemin, imkansızı mümkün kılansın. Bana taşı delerek açan çiçeğin umudunu ver. Dünya bir rüyadır. Beni rızan ile uyandır. Belki bu yolda doğru düzgün yürüyenlerden olamadım. Ama sen dizimdeki yaralardan çabalarımı gör. Sevdiğin her şeyin sevgisini koy kalbime. Sevmediğin her şeyin sevgisini kalbimden sil. Senin yolunun yol bilenine yolumu düşür. Hayırlı işleri ertelemekten ve hayırsız işlere meyletmekten beni koru. Yükümü hafiflet, işlerimi kolaylaştır. Önümdeki engelleri, dik yokuşları, ayağıma dolanan dikenleri aşmamda bana yardım et. Ruhuma genişlik, aldığım nefese ferahlık ver. İhtiyacım olanı bana kolaylık, güzellik ve hayırlısıyla gönder. Amin.